Herkese selam gençler. Şimdi üç güzel soru. Çok güzel bir çalışma başlatıyoruz. Her konudan üç tane soru ya da ayrı ayrı konulardan üç tane soru çözerekten sizi senenin sonuna kadar destekleyeceğiz. Bir yandan çalışma kamplarımız devam ediyor. Ö D F çalışma kampları arkadaşlar. Bir yandan Ö D F'lerde bizi takip eden arkadaşlar ve bir yandan bu üç güzel sorularla harika sınavsal soruları gören öğrencilerimizle beraber bu sene inşallah başarıya ulaşacağız. Ve bu sene sizin yılınız olacak. Çok güzel sorular göreceksiniz burada. Harika sorularla karşılaşacaksınız. Güzel çözüm teknikleri göreceksiniz. Seçtiğimiz, taradığımız, kendi yazdığımız soruları burada çözeceğiz. Ve sizi Ö D F işaret kamplarıyla beraber, işaret kamplarıyla beraber senenin sonuna kadar desteklemiş olacağız. Yapmanız gereken arkadaşlar, abone olun lütfen, hatırlatıcıyı açın ve beğenip yorum yapmayı unutmayın. Biz sene sonuna kadar sizi destekleyeceğiz ve her zaman desteklemeye devam edeceğiz. Ö D F ile çalışan arkadaşlarım o ince, Ö D F'nin içerisinde ince gördüğü detayları buralarda güzelce tekrar etmiş olacak ve biz hiç tanımayan insanlar da çok güzel soru çözümleriyle bu sayede tanışmış olacaklar. Hadi gelin başlayalım. Öncelikle nereden bahsedeceğiz, ne anlatacağız ondan bahsedelim arkadaşlar. Fonksiyondan size şimdi üç tane soru çözeceğim ve her hafta bu üç güzel sorudan arkadaşlar ben size iki üç parça yayınlayacağım ve çok güzel soru çözümlerini görmüş olacaksınız. Mutlaka takip edin arkadaşlar. Bunlar şöyle bir şey. Siz konuyu öğrenirsiniz, görürsünüz. Ancak yani hakim olamadığınız ince noktalar vardır. Görmediğiniz soru şekilleri vardır. İşte tam oralara biz değineceğiz. Ve bizle çalışan, bizi takip eden, Ö D F setleriyle çalışan arkadaşlar da bu ince noktalara hakim olmuştur. Görmüştür zaten benden bu soruların çözümleri ama unuttuğu şeyler vardır. Onları burada sürekli hatırlatarak gideceğiz. Sene sonuna kadar arkadaşlar, sınavınıza kadar çok güzel şeylerle karşılaşacaksınız. Hadi gelin başlayalım. Şu soruların güzelce çözümlerini göstereyim ben size arkadaşlar. Şimdi bakın. Önce nereden başlayacağız? Çok güzel bir fonksiyon sorusu. Gelin bakalım. Şöyle diyoruz ki bak, çok iyi dinleyin beni. Seri çözeceğim arkadaşlar. Kulağınızı iyi açın. Kulağınızı ilkokul öğretmenlerimiz dediği gibi fil gibi açın arkadaşlar. Çok güzel çözümlerle karşılaşacaksınız. Bakın f ve g doğrusal fonksiyonları olmak üzere fx çarpı gx eşittir m eksi n x küp artı iki m eksi üç x kare artı iki n x eksi iki m artı altı. Of. Uzunluğa bakın. Şimdi şu gördüğünüz ifade olarak veriliyormuş. F fonksiyonun grafiği orijinden geçiyor. G fonksiyonun grafiğinin y eksenini kestiği noktanın ordinatı iki olduğuna göre f bir çarpı g iki kaçtır demiş bana. Şimdi gençler şöyle anlatacağım ben size. Şimdi bir defa ikisi de doğrusalsa doğrusal fonksiyon ne demekti? Hatırlayın bakayım. Fx eşittir şöyledir. Ax artı b şeklinde bir fonksiyondur. Doğrusal fonksiyonsa birinci derecedendir. Ama orijinden geçtiği dediği için arkadaşlar şu b olmayacak. Eğer orijinden geçiyorsa sadece a çarpı x şeklinde yazıyoruz biz bunu, tamam mı?
Gx fonksiyonun grafiği y eksenini e, iki ordinatında kesiyorsa o zaman gx fonksiyonunda siz şöyle yazarsınız. Bx artı iki diye yazarsınız. X'e sıfır verdiğiniz zaman iki çıktığını söylüyor size. Ve bu durumda biz şunu anlayacağız arkadaşlar. İkisini çarptığınız zaman ikinci dereceden bir şey gelmesi gerekiyor. Yani ax ile siz bx artı ikiyi çarptığınız zaman ne yapar burası? A çarpı b çarpı x kare artı iki a x olur. Ama siz buraya bakıyorsunuz ki burada üçüncü dereceden bir ifade var. Görüyor musun? O olmaması lazım orada. Çünkü sen bunu çarptığın zaman abi ikinci dereceden bir şey gelecektir. Ama üçüncü derece koymuş oraya. Onu ne yapacaksınız? Olmaması gerekiyor bu diyeceksiniz. Buradan m eksi n'nin sıfır olması gerekiyor. M eşittir n olması gerekiyor. Buradan bunu anlıyoruz. Peki sizin bu bulduğunuz bu a çarpı b çarpı x kare ve iki a x ifadesi neye eşittir? Şu karşıdaki ikisinin çarpımının karşısındaki iki m eksi üç x kare artı iki n x eksi iki m artı altıya eşittir. Peki buna eşitse o zaman bakın burada sabit terim yok sol tarafta ama sağ tarafta şu sabit var, görüyor musunuz? İşte bu sabitin olmaması gerektiğini söylüyorsunuz. Çünkü bu tarafında yok yani. O zaman eksi iki m artı altı sıfırdır. Çünkü burada yok öyle bir şey. Buradan iki m eşittir altı yapar ve m eşittir buradan üç gelir. Eğer m üç ise n eşittir üçtür. Öyle değil mi? Peki bu durumda o zaman şöyle konuşacağız. A çarpı B çarpı x kare artı iki a x eşittir. Şu iki m eksi üçte m'nin yerine üç koyduğunuz takdirde kaç yapar? altıdan üç çıktı üç x kare. N'nin yerine üç koy altı x yaptı. Öyle değil mi? O zaman A ile B'nin çarpımı üçtür ve iki a'nın çarpımı altıdır. Ve buradan A eşittir altıyı ikiye böl üç yapar. A üç ise şayet B de buradan bir yapar. Tamam mı? Her şey çıktı. Ne oldu dostum şimdi? Fx eşittir üç x. Gx eşittir bx artı iki idi. Yani x artı iki. Sana neyi soruyor? F bir çarpı G bir. F bir dediğin üçtür. G iki dediğin çarpı, bak G ikiyi soruyormuş. G bir dedim demin yanlışlıkla. G iki dediğinde iki artı ikiden dörttür. O zaman F bir çarpı G iki eşittir üç kere dört on ikidir diyoruz. Evet, bir numara buydu. Çok güzel bir soruydu. İnce noktalara değindik arkadaşlar. Mutlaka bu soruları alın, yazın, defterinize not edin, köşenize asın yani. Çünkü sene sonuna kadar arkadaşlar çok güzel şeylerle karşılaşacaksınız. Diğer soruya geçiyoruz. iki numaradayız. Hız kesmiyoruz. Bak a küçüktür sıfır olmak üzere fx eşittir mutlak içinde x eksi a fonksiyonun grafiği ile eksenler arasında kalan bölgenin alanı sekiz birim kare ise f eksi yedi nedir diyor. Hemen şunu bir hatırlayalım. A sıfırdan küçükmüş. Peki ben bu x eksi a'nın grafiğini çizmek istiyorsam şöyle çizerim bak.
Siz eksen takımını şöyle çektiniz. Şimdi siz öncelikle bunun içindeki fx eşittir x eksi a'nın grafiğini çizin. X eksi a'nın grafiğini çizerken x'e sıfır verirseniz, x'e sıfır verdiniz, y eşittir eksi a çıkar. Y'ye sıfır verirseniz, yani bunun eşitine sıfır verirseniz x eşittir a çıkar. E şimdi x dediğiniz ifade ne, şey a dediğiniz negatifse, negatif bir sayının önüne eksi gelirse bu pozitif olur ve y'yi demek ki üstte bir yerde kesecektir. Şurada bir yerde örnek veriyorum. O zaman şöyle anlatacağım ben size. Şu gördüğünüz, bakın şu gördüğünüz y'yi burada kesecektir. X'i de zaten a negatif bir sayı olduğu için onu da negatif bir yerde kesecektir. Peki siz bunun mutlak değerini alırsanız ne yapıyordunuz arkadaşlar? Mutlak değerini aldığınız zaman aşağıdaki parça pat yukarı katlanıyordu. Öyle değil mi? Peki bu durumda o zaman biz şunu yapacağız. Üsttekini alacağız. Evet, üsttekini tutuyorsunuz. Aşağıdaki parçayı yukarıya katlıyorsunuz. Bunu biz nerede öğrettik size? Ö D F dördün içerisinde çok sağlam grafik çözümleri, çizimleri gördünüz orada arkadaşlar. Mutlaka oraya bir göz atın diyorum ben size. Hatırlamıyorsanız da mutlaka oraya bir dönün bakın diyorum size, tamam mı? Pekala, şimdi gelin. Bu eksenlerle oluşturduğu şu kapalı bölgenin alanı derken bundan bahsediyor size. Buranın alanı nedir? Bak şurası şu uzunluk eksi a, eksi a çarpı şu uzunluk da eksi a bölü iki. Tabii ki mesafe olarak eksi a mesafesidir burası. Anlaşıldı mı? Çünkü arkadaşlar bakın a negatif bir sayı, a negatif bir sayı olunca önüne eksi koyduğunuz zaman pozitif olur. Onun için mesafe eksi a'dır. Mesafe eksi a'dır. iki dik kenarın iki kenarını çarpıp ikiye böldüğünüz takdirde sekiz oluyormuş. Bak şimdi a kare eşittir buradan on altıdır. A eşittir buradan dört ya da eksi dörttür. Tabii ki siz eksi dördü seçeceksiniz. Çünkü adam burada a'nın negatif olduğunu söylemiş sana. Anladın mı? F eksi yediyi soruyor şimdi. Yaz yerine eksi dördü. Fx eşittir mutlağın içerisinde x artı dört dediniz şöyle. Çünkü x a'nın yerine eksi dört yazdınız. F eksi yedi dediğinizde eksi yedi artı dörtten eksi üç, o da dışarıya çıkar üç diye. Anlaşıldı mı? Ve biz burada neyi tekrar etmiş olduk? Mutlak değerli grafiğin arkadaşlar alt tarafı pat üst tarafa katlanıyor dedik. Anlaşıldı mı? Hadi bakalım diğer soruya geçiyoruz. Peki üç numara bak. Fx eşittir tam sayılardan tam sayılara gidiyormuş. Emmoğlu bak buna dikkat et. Tam sayılardan tam sayılara gidiyor. Görüyor musun? Şşş, alo. Buna dikkat ediyorsun bak. Şimdi diyor ki fx eşittir x kare artı k eksi iki bölü üç çarpı x artı üç k artı bir ifadesi bir fonksiyon belirtmektedir. İyi dinle beni. Buna göre k'nın alabileceği en küçük doğal sayı değeri için f bir kaçtır diyor sana. Abi şimdi bu tam sayı verdiğin zaman sonuçta tam sayı çıkıyorsa şayet O zaman orada küsuratlı kesirli bir şey olmaması lazım. Çünkü neden? Sen tam sayı verdiğin zaman o kesir yukarıya verdiğin tam sayıyı bölmeyebilir. Bölmediği zaman da bu tam sayıdan tam sayıya gitmez. Karşıda çıkan şeyler tam sayı olmaz yani. Bu sebepten dolayı da ne yapacaksın biliyor musun? Fx dediğin ifade şu, karşısında x kare, eyvallah. Sen x yerine burada ne yazarsan yaz her zaman tam sayı çıkar. Ancak şu görüyor musun? Şu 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 tehlikeli, şu maraz olanı görüyor musun bak? Bu gördüğün eleman burada olmamalı abi. Bu eleman burada olduğu takdirde sen her zaman tam sayı çıkamazsın. Peki nasıl olması gerekiyor? Sen burada o k denilen ifadeye öyle bir sayı vermen gerekiyor ki yukarıdaki ifade üçe tam bölünsün ve tam sayı olsun o katsayı. Aksi takdirde x yerine verdiğin her tam sayıyla sonuç tam sayı çıkmaz. Bu sebepten dolayı da o zaman K'ya en küçük hangi doğal sayıyı verelim ki oradaki ifade üçe bölünsün? En az hangiyi verirsin? Hangisini verirsin? iki. iki verirsin. Bak iki verdiğin takdirde sen buraya iki verirsen K eşittir iki için iki verirsen burası pat sıfır olur ve burası üç çarpı iki artı bir. Yani sonuç x kare artı iki kere üç altı bir daha yedi olur. Görüyor musun? Ve buradan fx eşittir x kare artı yedi oldu. Tamam mı? Fx eşittir x kare artı yedi oldu. Bu durumda f biri soruyor senden. F bir dediğin ifade bir artı yediden sekiz olacaktır. E başka bir şey veremez miydik? Verirdiniz oğlum bak şimdi mesela eğer sen buraya sekiz verseydin sekizden iki çıkar altı, altı üçe bölünürdü. Tamam onu da verebilirdin. Daha uzayıp giderdi. Ama adam sana ne diyor bak, en küçük doğal sayı diyor. Şunu görüyor musun şunu? En küçük x doğal sayısı. Tamam mı? Bu durumda f bir eşittir kaç yapar? sekiz yapar diyeceksiniz. Peki böylece üç güzel sorunun arkadaşlar ilk seansının sonuna geldik ve bundan sonra devam edecek. Her hafta atacağız, her hafta atacağız. Kesinlikle takip edin arkadaşlar. Kesinlikle bizden önce bu soruları çözmeye çalışın. Instagram hesabında önce fotoğraflarını yayınlıyoruz. İsterseniz önce bakın yapmaya çalışın. Sonra gelin burada dinleyin. Sizin için çok çok faydası olacaktır. Senenin sonuna kadar var ya yüzlerce soru göreceksiniz sınavınıza kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.